Evet abi.
Başladık mı abi?
Evet Muratcığım.
Bugün
Abi uzun zamandır videolara çıkamıyorum. İlk önce şu İlker kardeşimize sesleneyim, onu unutmadan. Ya bir ş- ee,
evet.
okulu şey yapıyormuş abi, aksatıyormuş. O yorumlarda okumuşsundur belki.
Ha.
Hani okuyan arkadaşlara söz seslemek buradan. Hani kuş için okulu şey yapmasınlar.
Şey yapmasınlar.
Şey yapmasınlar.
Aksatmasınlar.
Aksatmasınlar. Derslerini aksatmasınlar.
Aksatmasınlar.
Çok iyi bir yere değindim. Bir tane karikatür dün görmüştüm ben. Onu bu konuşmanın içinde ekrana vereceğim. Tam okul ve kuşçulukla ilgili bak aklıma geldi dün.
Kamu stopu.
Onu unutmasam tam buraya, tam şimdi gelecek arkadaşlar. Ding.
Geldi mi? Tamam.
Geldi.
Kam, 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 kamu
<laughs>
<laughs> Oraya koyacağım yani hadi.
stopu abi bu.
Devam edelim. Ya okulu aksatmasınlar. Hani okuyan arkadaşlarımıza öyle dedik. Bir de şöyle bir şey var.
Bugün kuş
Kuşumuzu yakaladık. Bugün değil. Birkaç gün oldu abi. Şimdi ayağında markası yok. Yakaladığımız kişinin ulaşamıyoruz biz. Yakaladığımız kişi bize ulaşsın diye bekledik birkaç gün. Kimse aramadı, sormadı. Şimdi sigortalı elemanlarımla beraber <laughs> akşam mezat var.
akşam.
Mezata götüreceğiz abi. Mezatta bakalım bizim elemanlar ne yapacak abi.
Aynen mezatta
Şimdi
Ha, kaça satabileceksiniz onu ben merak ediyorum.
da mez
yani abi işte onu ben de bilmiyorum. Ben, çünkü ben karışmayacağım.
He, ya üç olur, beş olur, altı olur.
Ben karışmayacağım, adamlarıma bırakıyorum.
Şu an he, videonun amacı şu olsun. Bu kuşu kaça satabileceksiniz? Gittiğiniz zaman da güzel bir video çekmeye çalışın.
aynen.
Yakından biraz çekin böyle action'lı action'lı. Ee,
Ya da şey yapalım. Videoyu ilerletmeden milletler millet de şey yapsın abi, izleyenlerden.
söyleyin YouTube'da yayınlayacağız diyeyim, millet gaza gelsin. Çok para verirler belki. <laughs>
O, o kadar olmaz. Yok, izleyenler tahmin etsin abi. Fiyat yazsınlar da onu nasıl yapacağız ki? Öyle bir şey yapamayız.
Onu şöyle yorumlara e, yazıyorlar ama videonun sonunu bizim uyanıklar tıklayıp <laughs> kaça sattığımızı <laughs> görürler.
İşte onu ayar... İşte o...
Abi şey yaparlar. İlk bu videoyu paylaş. Yorum iste de kaça satılmıştır acaba?
Abi yarın da diğerini paylaşırız.
Olabilir.
Yarın da diğerini paylaş.
O olabilir.
Aa, öyle yapak mı?
Yarın da diğerini paylaşırız.
Tamam öyle.
O zaman tamam, kuşu tarif edelim. Tarif et, tamam.
Tamam kuşu.
Elim ağrıyor.
Evet.
Kuş miski ayna kuyruk.
İki ayna koydu.
Yavru kızması.
Şöyle kafasından falan da göster.
Ya abi yapma kafayı.
Fiyat alalım.
<laughs> Dişi mi erkek mi onu da söyle.
Yavru kızması diyorum. <laughs> Dişi mi erkek mi diyor.
O benden daha çabuk.
Akşam götüreceğiz zaten de.
Büyük ihtimalle dişi.
Aşağı yukarı on lira falan alırsak verirlerse verirler yani.
Sen şimdi fiyat veriyorsun. Adamlar ona göre.
Ya ben de tahmin olarak söylüyorum yani. Herkes tahminde bulunsun.
Ne, ne kadar?
Aşağı yukarı on lira dedim. Artık kaça gider
Aşağı yukarı on lira değil,
Yazık günah ya
bilmiyorum yani.
o de değişebilir.
Andre'ye.
Abi hastaları var şimdi.
Ya tahminde bulunuyorum
Şimdi bu
Fiyat vururlar.
ben de.
hani on lira ne, niye dedi? Mezatta bazı kuşlar var böyle yetişkin kuşlar.
Onlar on liraya gidiyor. Niye takla atmıyor, bir şey yapmıyor. O da niye?
Ha, düz.
O sökülmediği için adamlar da uğraşamaz diye on liraya satıyor.
Emek verecekler. Ha.
Ama bu yavru kızması.
Aynen.
Sahibine bağlı yani. Sahibine kadar iyi sökerse o kadar iyi para eder.
Belki çok kaliteli bir şeyden geldi.
Yani sağlam kandır belki.
Bilemeyiz.
Ya da satmasak mı lan?
Yatırım yapmış olacaklar yani.
Aynen.
Öyle bir şey dedi ki satmayalım abi.
Evet. <laughs> Vazgeçtik.
<laughs> Belki sağlam kandır.
Tamam Murat abiye satalım abi kuşu.
<laughs> Murat gel satalım yirmi lira.
Aman.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ben gidiyorum.
Evet abi, videonun devamını akşam çekeceğiz.
Tamam abi.
Evet, e, videoyu çekin. Ben duruma göre şunu yapabilirim. İlk videoyu paylaşırım. Arkadaşlarımız tahmin yazar.
Yani.
İkinci videoda da satış videosunu atarız.
Bakalım kuştan ne kadar anlıyorlar hadi.
Önce tahminleri alalım.
He. He.
Yarın da artık.
Bu videonun altına bu kuş ne kadar eder, kaça satabilirler, ee, onları yazın arkadaşlar. İkinci videoda da arkadaşlarımız çekecekler canlı kanlı kaça sattıklarını. Ee, en yakın he, en
Arkadaşlar derken ben yok. Yeni elemanlar tuttum abi.
he, sen gitmeyeceksin mi?
İşi büyüttük. <laughs>
Tamam, fark etmez. Video bana gelsin, kim çekerse çeksin yani.
Tamam gelir.
<laughs> Sağ olsun arkadaşlarımız da buraya kadar geldiler.
Tamam abi.
Ee, akşam sizden iyi bir performans bekliyorum.
Tamam abi,
<laughs>
Bakalım.
videoyu
Orayı coşturacaklar abi.
Coşturun böyle.
Ama öyle bir şey de
İyi arkadaşlar, ikinci videoda görüşmek üzere.
Tamam. Sana bir
Hoşça kalın.
El sallayın lan.
Evet abi.
<laughs>